Evet, şu şekilde bir Caddy var. Vallahi gayet temiz duruyor. Bir gün alırsam bir araba, bu tip bir araba, Caddy alırım diye düşünüyorum. Bakın şu şekilde tertemiz görünüyor. Evet, 2020 model dizel otomatik, 99.000 kilometre hatası boyasız, telefon numarası da şu an zaten görüyorsunuz. Evet. Fiyat yok. Fiyat tabii ki arayıp detaylı bilgi alacaksınız. Şu an kuryerler var burada. Boyasız demiş. Evet, Fiat Florina'ya bakalım. 2011 model 227.000 kilometrede 345.000 fiyat. Şu şekilde.
Ne yapıyor?
Ford Connect nerede var? Bakarız. Ford Connect'e bakarız. Şimdi şu araca bakalım. Şu şekilde Florina. Bak yaklaştıracağım. Şu şekilde telefon numarası ve detaylar yazıyor. Buradan da detaylı bilgi alabilirsiniz. Connect sormuşsun ama Connect var mı? Bakıyoruz, yok. Connect etrafımızda yok. Kurye çok fazla var bu kısımda. 2015 model titanyum boyasız değişensiz 195.000 kilometrede 580.000. Evet. Ford Courier. Kuryerler genelde bu tarafta. Öbür tarafta da iki tane var. 760.000, 715.000. Yani tabii ki bak bu araba 580.000 iken şu arabalar 780, 700 küsür. Daha çok kurumsal şirketlere ait diye düşünüyorum. Ama tabii ki aracın durumu da önemli. Karşıdakiler biraz daha bir tık daha temiz gibi duruyor. Tabii ki değerlendirecek olan sizsiniz. Evet, yine bir kuryer var. 735.000 arkadaşlar, temiz kuryerler 700'ün üzerinde olduğunu düşünüyorum. Yine bir Caddy var. Evet, çok, çok sorduğunuz araçlara bakıyorum arkadaşlar. 2.0 dizel Comfort Line 2015 model 755.000. Fiyat 755.000 hatasız demiş. Telefon numarası var mı? Varsa size telefon numarası, evet telefon numarası da var. Telefon numarasını da sizlere yaklaştırıp göstereceğim. Evet, bu aracı telefon numarası bu şekilde burada kayıt alabilirsiniz. Bu şekilde araç şu an Adana Otopazarı'nda satlık konumda. Evet. Florina soran arkadaşlarımız için şu an Florina'dayız. Evet, 520.000 TL, 150.000 kilometrede fiyat Florina 2017 model 1.3 şu şekilde. Dikkatimi çekti. Doblo. Evet. Servis bakımı garantili. Çok hoşuma gitti benim de bu araba. 2021 model. Tam aile arabası. Premium demiş. Telefon numarası burada var. Güzel araba. Servis bakımlı garanti demiş. Zaten araba kendini belli ediyor. Şu şekilde. Connect sormuşsunuz. Connect'e geçelim. Evet, şu şekilde içinde görmüş olduk. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Connect soran arkadaşlarımız var da şöyle bakalım. Connect ne kadarmış? Ford Connect 2012 model 1.8 Silver 90'lık bir araç.
Fiyat var mı, yazıyor musunuz?
590 yazıyor abi.
Evet. Fiyat 590 arkadaşlar. Fiyat 90 590 200 bin kilometrede. Bakın size şimdi telefon numarasını da göstereceğim. Ya ilgilenen varsa arasın. Detaylı bilgi alsın. Umarım faydalı olmuştur arkadaşımıza. Evet, devam ediyoruz. Kardeşim hayırlı işler, kolay gelsin. Fiat Fiorino. 2011 model. 233 bin kilometrede ve 345 bin. Evet, kriterlerimizde bu araç da var. 345 binlik bir araç fiyat olarak. Şu an Adana pazarında satlık konumda. Şu şekilde size telefon numarasını da gösteriyorum. Evet. Devam ediyoruz. Bir Courier var. Ford Courier 2018 2019 çıkışlı 109 kilometrede 109 bin kilometre hatasız boyasız 730 bin TL. Sormuşsunuz. O yüzden çekiyorum. Titanium Plus. Şu şekilde. Biraz donanımlı bir araç. Şu şekilde 325 bin TL'ye fiyat 325 bin, evet. Telefon numarasını yaklaştırayım isterseniz demiş. Fiyat 325 bin. Tabii ki model önemli. 2006 model. 90'lık bir araç. Yani evet. Şu şekilde Piper var. Peugeot Piper. Geçen haftalarda sormuştunuz. Şu şekilde.
Ha işte.
Fiyat boyasız, hatasız 530 bin, 85 bin kilometre. Bu şekilde. Kangoo var bir tane, evet. Şu şekilde Kangoo otomatik mi oluyor? Yok, Multix 2006 model. Orijinal. 2006 model. Telefon numarasını da bak çekiyorum.